Ya Cevahir, sen bu kızı taciz mi ettin? Hiç yakışıyor mu sana?
Gülmek bana yakışıyor, or mineralim ama bu hanım kızımız çok istekli iftira atıyor. Çok mağdurum, gülemiyorum.
Komiserim, ben İstanbul'a yeni ayak bastım. Basar basmaz da bu şehir sapıyla karşılaştım. Vallahi eğer siz böylelerinin başını ezmezseniz işler çığırından çıkar.
Bir dakika, üstüme teşhis tedavi kurmayın. Komiserim bu kızda yapay gurur var. Ben askerde taciz atışı bile yapmadım. Tacizin kelime anlamını bile bilmiyorum. Efendim ben eski dilde su zannediyordum tacizi.
Yeni dilde de sulu anlamına geliyor zaten. Komiserim ben şikayetçiyim. Kişilik haklarımın böyle kaba, cahil bir insan tarafından ezilmesine izin veremem.
Bir dakika yavaş, Marmara işletme terkim ben bir kere.
Tamam tamam, aranızda anlaşın. Yoksa ikinizi de savcılığa sevk ederim. Mahkemelerin bir sürü işi var zaten. Orada sizinle mi uğraşacaklar? Anlaşın.
Değil mi efendim, anlaşalım. Haklısınız komiserim. Haklısınız komiserim. Hanımefendiciğim sizden çok özür diliyorum. Ben yeni geldim askerden ve sivil hayata pek alışamadım. İntibak sorunu yaşıyorum. Tekrar tekrar çok özür diliyorum.
Ben vazgeçmiyorum komiserim. Bu adamdan davacıyım, davacıyım, davacıyım.
Sizi saraylarda yaşatacağım dediğin Abdiye Sarayı mıydı lan meziyetsiz?
Ya babacığım lütfen yargı süreci halen devam ediyor ya. Duanı dürüst dilesene belki kazanırız. Hayır belki cezam paraya çevrilir. Yaşasın kefalet.
Ulan ne faydasızlar faydasız bir adamsın ya. Yok babacığım aileyi ben sırtlayacağım. Yok babacığım gece gündüz çalışacağım. Daha nutkun soğumadan mahkemeye çıktın lan.
Ya babacığım bak sana akşam ezanına müteakip yemin içerim ki arabaya binen kız arkadan boğazıma Rambo bıçağı dayadı. Taksimetreyi açma beleş gideceğim dedi ya.
O halde kıza mı asıldın lan?
Tövbe asılma yok. Ben asılıyormuş gibi yapıp onun dikkatini sempatikliğime çevirdim. Sonra da araba seyir halindeyken tam karakolun önünde açtım kapıyı, karakolun önüne atladım. Ama atlamadan önce de taksimetreyi açtım. Öyle kapı açık giderken üç beş yazsın dedim.
Kır eşeksin oğlum sen. Bir de Ali İhsan'ın arabasını hurdaya çıkarsaydın tam olurdu işte.
Baba sana atlangoç sözü veriyorum, bir daha böyle bir action olmayacak. Hadi kuru yemişçimize gidelim. Aklıma yeni yemişler geldi. Onları kurutalım.
Abi ne oldu?
Ya yok bir şey kızım. Küçük bir vukuat oldu. Açık görüşü yasakladılar bana. Bir şey yok. Ne oldu? Bilallerin aile iyi karşıladı mı seni?
Abi ben o insanlarla yapamam. Lütfen izin ver arkadaşlarımda kalayım.
Olmaz. Onun arkadaşı gelir, diğerinin arkadaşı gelir, öbürünün arkadaşı gelir. Mi olur, kopuk mu olur? Ben güvenemem.
Abi kendi arkadaşlarına güveniyorsun. Benim arkadaşlarıma niye güvenmiyorsun?
Zeynep. Kuzum. Kınalı kuzum. Bak, abi lafı dinle. Ha? Ben sen oku diye her işe gözüm kapalı girdim, gözümü kapalı da açtım. Bak işte yanlış anlayacak.
Yanlış anlama. Başına kalkmıyorum ama yani şu kadarcık hatırım varsa Bilal'i dışarıda abim bil. He? Ya İstanbul burası ya.
Abi, ben hep sana sığındım. Sen benim için ömrünü katladın. Ben de senin hatırın için o insanlara katlanacağım. İçin rahat olsun.
Şşş, dur kız dur. Yumuşak yapma, duygusal yapma. Bizim de burada kendimize göre bir karizmamız var değil mi?
Abim benim.
Babacığım ben askerdeyken Er gazinosunda kuru muz, kuru yaban mersini falan gördüm ya. Onlardan getirsek ya azar azar. Bir tutturursak var ya, gelsin çuvallar ver elini ikinci dükkan ya. Zaten sürekli aynı ürünleri satarsak bence dükkanı kuruturuz.
Tamam oğlum tamam. Sen hele bir işe başla, hallederiz. Hayrola Remzi? Yine dikilmişsin ön direğe.
Vallahi geçen geldiğimde bu zam meselesini konuşalım dedim. Hiç ilgilenmedin, kulak arkası attın. Ben de hazır müşteri bulmuşken dükkanı sattım gitti.
Remzi dayı, bak senin yaşından başından ben utandım. Yaptığına bak be. Bana bak. Ekmeğimizle oynarsan ben senin haysiyetinle oynarım ha. Kimseyi de oynatmam, tek başıma oynarım ha.
Dur. Geri dur Cevahir. Ne gerekiyorsa yap Remzi.
Vallahi kardeşim, en kısa zamanda bu dükkanı boşaltmak zorundasın. Kusura bakma. Hakkını helal et.
Ben hakkımı helal etsem de helal olmaz Remzi.
Dur bakayım hele. Sen bizim dükkanımızı kime sattın?
Ekber'in uşağı Bilal'e sattım.
Ne?
Paramı trink ödedi.
Demir abi. Demir abi bir çay ver bana be.
Bilal, bundan sonra kendi çayını kendin dolduracaksın her daim. Ben müşteriye amadeyim.
Allah Allah. Of. Kahve mi var derdim var ya. Aman ya. Nerede bu çayın şekeri? Al ver senin.
Lan koyu kırık. Sen benim babamın ekmek teknesine nasıl delik açarsın lan? He?
Matkap bende oldukça handikap sende olacak. Dramazi.
Senin ağzını burnunu kırarım var ya.
Hop, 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 hop.
Var ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika durun.
Yeter ha!
Ayrı köşelerden seslenin birbirinize her daim.
Şş, koyu. Oğlum sana koyulacak en koyu rengi var ya ben koyacağım ha. O dükkanı senden geri alacağım.
Hiç merak etme canım benim. Yakında evinizi de alacağım elinizden. Tabii. Gelip kapımın önünde bir lokma ekmek için direneceksin benden. O güne kadar seni sürüm sürüm süründüreceğim. Ondan sonra da o bir lokma ekmeği alıp ta uzakta ileride bir yere atacağım. Gideceksin orada yiyeceksin. Senin yüzünden yaşadığım mahallede huzurum kalmadı lan! Gideceksin kardeşim!
Senin ölüne tükürürüm lan!
Hop, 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 bir dakika ayrılın, ayrılın.
Lan! Gel oğlum! Gel buraya!
Bir dakika, bir dakika.
Gel buraya! Gel!
Bir tarafını ha!
Gel! Gel! Alın! Alın şunu götürün benim kahvemden be! Gitsin hayvan haklarından yararlansın. Haşere teziği.
Şş var ya bu koyu yanına kalmayacak, üstüne kalacak. Bırakın lan!
Ne? Defol! Defol! Defol!
Ama.
Ekber kolay gelsin.
Oo Kuddusi hoş geldin. Otur çay söyleyeyim. Açık mı olsun?
Çay söyleme. Doğruyu söyle, açık olsun. Senin oğlanın benim dükkanı aldığından haberin var mı?
Bizim oğlanın para kazandığı işleri sorgulamayacağım artık Kuddusi. E benim tek oğlum.
Senin oğlan benim oğlana kıl olduğu için ekmeğimizle oynuyor Ekber.
Senin oğlan da kıl olunmayacak gibi değil ki Kuddusi. Bak o kıl bir gün elbet ekmeğinden çıkacak idi. Senin oğlan yüzünden Şüküfe Amerika'ya gitti. Bizim oğlan hapse girdi. E şimdi hiçbirinde yüzüne gelip ses etmedim. E biraz da benim oğlana ses etmeyeceğim.
Ekber, ne cenazeme ne düğünüme bundan sonra. Biz seninle fazla ahbap kalmışız be.
E nasıl istersen.